Merhaba arkadaşlar, Nimet Arıcı ben, Herbalife bağımsız resmi distribütörüyüm. Yeni bir videoda yine buluştuk çok şükür. Bugün e, size Thermo Complete'den bahsedeceğim. Thermo Complete nedir, nasıl kullanılır? Vücudumuzdaki oturmuş yağların parçalanıp yağların enerjiye dönüşmesini sağlar. Bölgesel incelme sağlar. Vücudumuza dinçlik kazandırır. Vücudumuzdaki yağların atılmasını ve sıkılaşmasını sağlar. Yani vücutta sıkılaşma sağlar. İçinde neler var? Yeşil çay yağların çözülmesine ve bölgesel incelmeye yardımcı olur. Rezene tohumu zayıflatıcı etkisi vardır. Kafein tozu ve yerba mate enerji verir. Tarçın kabuğu kan şekerinizi kontrol eder. Kakao ekstresi az kaloriyle çikolata keyfi verir arkadaşlar. Bunu etkileşimini arttırmak için ne yapmamız gerekiyor? Ara öğün gibi tüketirsek e, en güzelini yapmış oluruz. Yemeklerden sonra ara öğün gibi yapmış olursak hem ara öğünümüzü yapmış oluruz hem de çok güzel bir enerji alırız. Tam o vakitlerde insan enerjisi bitiyor. Ve spora gitmeden, eğer spor yapıyorsunuz spora gitmeden on beş yirmi dakika, yani yarım saat maksimum on beş dakika öncesini alırsanız muhteşem ve bununla birlikte spor yaparsanız muhteşem sonuçlar alırsınız arkadaşlar. Ya da yürüyüşe gideceksiniz. Yürüyüşten on beş yirmi dakika ya da yarım saat önce muhakkak alalım. Ya da ev temizliğine girişeceğiz. Yine on beş yirmi dakika yarım saat öncesine alalım. Ve ikiye katlayalım arkadaşlar. Yani on beş dakikada yapacağınız şeyi böyle hani uğraştığınız, terlediğiniz şeyleri yarım, mesela diyelim ki yarım saatte yapıyorsunuz spor. on beş dakikada bunu ikiye katlarsınız arkadaşlar. O kadar etkili ve güzel, aynı zamanda enerji veriyor. Çok güzel bir ürün. Ben de kendim mutlaka kullanıyorum. Günde iki taneyi geçmeyin arkadaşlar. Ha, ben üç tane içiyorum ama ben kendime güveniyorum. E, hamileler kullanamaz demiştim. Ve e, tansiyonu yüksek kişiler kullanmasın, kalbi olanlar kullanmasın. Bunlar da doktora danışıp kullanmak istiyorlarsa kullanabilirler arkadaşlar. Kendim, ben şimdi bu ara öğün vaktim geldi ama almayı içmedim daha, burada çekeceğim diye. Arkadaşlar böyle bol suyla tüketmeniz gerekiyor. Ürün, ürünlerimizin alırken bol suyla tüketiyorsunuz arkadaşlar. Bol su çok önemli. Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz? Yağ, parçalanmayan yağlarımızı parçalamak için termo kullanıyormuşuz. Ve beklenmeyen bir etki gö- görmemek için de kullanmadan önce doktorumuza müracaat ediyormuşuz. Değil mi arkadaşlar? Keyifle kullanın benim gibi. Çok güzel.
Bir başka ürün tanıtımında görüşmek üzere. Nimet ile fit kal, Herbalife'la kal, Herbalife'la kal, Nimet ile fit kal. Hoşça kal. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok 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 seviyorum canlar.